Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Şeyh Şamil Hazretlerinden hikmetli sözler. Şeyh Şamil'in mektuplarında geçen sözlerinden bu okuyacaklarım. Mübarek şöyle demiş: ölüm bizi Allah'ımıza kavuşturan en ulvi hadisedir. Ya Allah'ım iman selametiyle ölmeyi nasip eylesin. Amin. Dünyaya geldik, onun eserlerini gördük, onun emirlerindeki isabete inandık, onun eserlerine gönlümüzden vurulduk. Ya Allah'a aşık olduk. Her şeyde Allah'ı gördük, değil mi? Şimdi de sevine sevine ona kavuşmayı özlemeliyiz. Allah'ım aşkullah, muhabbetullah nasip eylesin. Rabbim Zat-ı Pak-ı Sübhaniyesini nasip eylesin. Kurban olduğum Allah'ımız. Amin. Ya Allah'a aşık oldu mu iş bitmiştir. Kardeşlerim devam ediyorum. Dünya hayatı gururlandırmasın. Gerçekten dünya hayatı çok hızlı tükenmekte ve bozulup gitmektedir. Ya bugün zaten baktığımız zaman değil mi? Ne tadımız kaldı, ne tuzumuz kaldı. Baksana. Yok korona, oradan sonra pahalılık, ondan sonra aha işte bu büyük deprem oldu. Allah'ım ölenlere rahmet eylesin, kalanlara hayırlı uzun ömürler nasip eylesin, afiyet üzere. Enkaz altında kalan kardeşlerimize bir an evvel ölü diri çıkarmalarını Rabbim nasip eylesin. Çok büyük bir imtihandan geçiyoruz Türkiye olarak. Rabbim Celle Celaluhu bir daha yaşatmasın. Kurban olduğum Allah'ımız, ciğerlerimiz yandı ama ne yapalım? İşte artık ibret almak lazım, ders çıkarmak lazım kardeşlerim. Ulemayı dinleyelim, ehlullah'a kulak verelim, Kur'an'ımıza, peygamberimize dönelim. Efendim, Allahu Teala insanları bazen uyandırmak için efendim şefkat tokat olsun diye bela ile, musibet ile uyandırır. Baktığımız zaman dünyada böyle insana zor gelir, ağır gelir ama ahirette baktığımız zaman oh iyi ki olmuş dedirttirir Mevla Teala. Çünkü karşılığı var. Şimdi bakıyorsun enkaz altında ölen kişi değil mi? Şehittir. Ya kul hakkı haricinde bütün günahları sıfır. Çok büyük bir makam. Allahu Teala cümlemize şehadet, şehitlik nasip eylesin. Amin. Kardeşlerim.
Devam ediyoruz. Ey kardeşim, hiç kimseye haset etme. Ya neyine haset edeceğiz değil mi? Yani dünya bütün senin olsa neye yarar? 10 tane şehir gitti, o kadar ilçe gitti, o kadar köy gitti. Bu dünya benim olsa neye yarar? Akşam yatayım diye uyuyorsun, gece bir deprem bitti. Dünya bu işte. Aman aman, Rabbim hasetten, kibirden muhafaza eylesin. Amin. Gerçekten dünya hayatı çok hızlı tükenmekte, bozulup gitmektedir. Ey kardeşim, hiç kimseye haset etme, hiçbir zaman kibirlenme, gücün yettikçe dinin tecdidine çalış. Niyetini halis eyle ve bilhassa ona ikram eyle. Evet. Gönüllerden kibri çıkarmak yüce dağları iğne ile kazmaktan daha zordur. Ya bu kibirde yani kolay kolay çıkmıyor. Çalışmak lazım. İşte ilim ile, zikrullah ile, sohbet ile efendim. Bir sürü çalışmak ister ama bazen de bir bela, bir musibet gelir. İnsanoğlu o bela ve musibetten dolayı kibir, hasedi her şeye gider. Mevla Teala diledi mi adamı adam eder. Allah'ım bizi güzellikle, afiyet üzere adam olanlardan eylesin. Amin. Mümin, devam ediyoruz. Mümin sendelerse Allahu Teala ona destek olur. Ya Rabbi sendeledik ya Rabbi, ülke olarak yardım eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed olarak yardım eyle ya Rabbi. Amin. Arkadaşını affet, affettiğini hatırlatma ve hatırlama. Yüksekteyken küçülmeli, kuvvetliyken insaf etmelisin. İnsanların en yükseği ve asili Allah'tan en çok korkanıdır. Rabbim bizleri onlardan eylesin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu Şeyh Şamil Hazretlerine rahmetler eylesin, şefaatlerine nail eylesin. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hadiseden, depremde vefat eden kardeşlerimizin de ruhu için El Fatiha.